Aleykümselam, hayırlı olsun başkanım.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Dua edin inşallah.
İnşallah.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Tabii abi, ne demek?
Kolay gelsin ablalar. İşiniz rast gelsin. Sağlığın sıhhatin iyi. İşlerimiz de iyi.
Hamdolsun, hamdolsun.
Yüzümüzde gülüyorsa gülüyorsa.
Hamdolsun, hamdolsun.
İşiniz rast gelsin.
İşiniz rast gelsin kardeş.
Sağ olasın.
Allah rast getirir.
Sağ olasın. Böyle gençler bizim seçmenlerimiz abi. Böyle atik seçmene böyle atik başkan olacak inşallah. Destek tam.
Aynen öyle.
İşiniz rast gelsin. Hayırlı günler. Hadi. Sevdin mi? İyi olmuş mu? Projeler. İnşallah. Desteğinizi bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Hadi kolay gelsin.
Allah hayırlısını versin, kurban olduğum. Rabbim utandırmasın.
Allah nazardan saklasın.
Amin, Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin.
Rabbim muhafaza etsin efendim.
Dua edin inşallah.
Abi Allah muhafaza etsin.
Amin, Allah razı olsun.
Bekleriz abi.
Tamam, hayırlı günler.
Allah rast getire, işiniz rast gelsin efendim.
Selamünaleyküm.
Gönlümüz sizinle abi.
Allah razı olsun.
İnşallah.
Dualarınızı bekliyoruz inşallah. Desteğiniz belli zaten. Hadi kolay gelsin. Oradan çekip aranıza gireyim ben. Ben orada yemek yiyeceğim.
Gel başkanım. Çaydan da bir yudum bile almadık. Ha. Ha. Böyle olacak başkanım. Allah yolunuz ve işiniz rast gelsin.
Amin arkadaşlar. Kolay gelsin.
He babam olur abi.
Kolay gelsin.
Rast gelsin. Memnun oldum.
İyisiniz değil mi?
Sizsiniz.
Allah razı olsun.
Başka alternatifimiz yok başkanım.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Allah
Çay söyleyeyim.
Dua edin inşallah.
Başkanım sonuna kadar destekçiniz.
Allah razı olsun.
Hayırlısı olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Sizi bekliyoruz biz.
İnşallah.
Hoş geldiniz. Allah hayırlı mübarek eylesin. Allah tekrar nasip eylesin.
Amin.
Kolay gelsin. Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Kolay gelsin.
Dualarımız sizinle başkanım. Oyumuz sizden başkanım. Allah'ın hiç sıkıntısı.
İsteyen varsa söyle.
Maşallah inşallah olacak.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Başkanım hoş gelmişsin. Destek yok başkanım.
Allah razı olsun. Bize destek verdiğinizi biliyor ama şimdi gidip
Allah rast getirsin. Hayırlı işler.
Nasıl keyfiniz?
10 numara.
İşler de iyi.
Sizin için çok çalışıyoruz.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Gerçekten. Çalışmaya da gerek yok aslında.
Yok biz çalışacağız ama Biz inşallah ayın birinden sonra daha çok çalışacağız.
Biz tescillenmişiz yani. AK Parti olarak tescillendik. İnşallah. Hep birlikte.
Kolay gelsin inşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Çok şükür Allah'a.
İşler güzel iyi mi?
Allah'a şükür hocam.
İyi makine de almışsın.
He, yeni aldık hocam.
Allah hayırlı
Allah razı olsun başkanım. Allah yolunuzu açık etsin. Hayırlısı inşallah kazanacak.
Sağ olun inşallah.
Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Kazanacak, kazanacak.
İçini de
İşi gidiyor bu arada. Yeter tamam. Tamam. Allah kolaylık versin.
AK Parti mi? Zaten oyumuz oraya inşallah.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin. Hayırlı günler.
Selim Cafer Selim'in dükkanı mı?
Allah mübarek etsin inşallah.
Sizler de iyisiniz.
Çok şükür.
Siz nasılsınız? Gelin sağlığınıza dua edin. Dua edin inşallah.
İnşallah.
Hayırlı günler. Hadi kolay gelsin.
Allah hayırlı uğurlu eylesin efendim. Şimdiden tebrik ederim.
Destek, destek.
Nasıl işlerimiz?
İyidir Allah aşkına.
Allah kolay gelsin. Dua edin inşallah. Hadi kolay gelsin.
İnşallah, inşallah. Hayırlı
Allah razı olsun. Sağ olasın. Tamam.
Başarılar.
İyisiniz.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı mübarek eylesin
Allah razı olsun inşallah. İşiniz rast gelsin. Dua edin. Şöyle bir yola çıktık, dua edin inşallah.
Sizinle inşallah. Allah razı olsun. Neyse.
Allah razı olsun. Allah devamını. Bak ağzından başkan diye çıktı. Size güveniyor ondan dedi.
Yok olacak zaten.
İnşallah. Hadi kolay gelsin. Hayırlı günler.
Olacak inşallah başkanım. İşiniz rast gelsin.
İyisiniz değil mi? Sağ olun. Elhamdülillah. Çok. Hadi afiyet olsun. Hayırlı günler.
Nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Size kolay gelsin. Allah hayırlı mübarek eylesin. Amin. Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin.
Desteğinizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah biz aynı saftan olduğumuz için <laughs> sıkıntı yok başkanım.
Olmaz. Sağlığınız iyi.
Çok şükür abi. İnşallah siz de kazanırsanız biz daha iyi olacağız inşallah.
İnşallah. Çıktık bu yola. Kolay gelsin abla.
Mevla yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Dua edin inşallah.
Hadi görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Duaya matbaacı daha işte.
Eksik olmayın. Nasılsınız?
Elhamdülillah sağ olun.
Allah muvaffak etsin.
Siz de iyi gördük maşallah.
Çok şükür, çok şükür.